Kızımın yazlığı beni.
Kızımın yazlığı. Evet, <laughs> yazın. Bu arada arkadaşlar, evet.
Zamanı geldi zamanı.
Zamanı geldi. Biz bunu kullanmıyoruz, evet.
Yemediğin
Yemek <laughs> yemediğimiz için. Aynayı da 140 euroya almışız.
Ama çok iyi yani. Bir de bunu taşıyabiliyorsun. Çok hafif biliyor musun?
Evet. Şeyimiz var. Çamaşır, bulaşık makinemiz var.
Aşırı influence oldum. Pet Libro diye bir marka varmış.
Evde Klo'ya kadar yıkıyor.
Ben bunun kalktığını unuttum desem.
Böyle.
Yılbaşında ona hediye diye ev yaptık. Çok sevdi. Bir önceki vlogda da bu yatak örtüsü var videoda.
Harbiden mi? Merhaba.
Hoş geldin Ko. Bugün evimizdeyiz. En son kendi ev turu vlogumuzu kaç sene önce çektik. Balkonumuzu buradan başlayalım Onur. Tabii ki evde değişimler oldu. Bugün tekrar ev turumuzu çekiyoruz.
Evet, şöyle bir revize edelim dedik her şeyi.
Hadi revize edelim.
Hadi bakalım başlayalım.
Ben başlatmıştım. Geçen ilk çektiğimizde öyle langırt diye konuya girmişiz ki çorap bile giymeyi unutmuşum. Bu sefer sizin için çorap giydim bu arada. Terlik bile giydim. Masamız Ikea'dan.
Evet. Ikea'dan.
Alalı bayağı oluyor.
Ben fiyatları söylerim sana.
Teşekkür ederim. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne kadarmış?
Masa setine 200 euro vermişiz.
200 euro vermişiz ama şey oldu, biz bunu uygunu almıştık. Daha böyle kalitelileri de vardı. Böyle bazı ahşapları kalktı ama kullanıyoruz. Severek kullanıyoruz. <laughs> Bakalım bu sefer açabilecek miyim? Geçen ev vlogumuzda bunu çıkarıp takamamıştım. Böyle ayak uzatma şeyleri var.
<laughs> Evet.
Şey aldık. Ne denir?
<laughs> Grill aldık.
Bu arada arkadaşlar 5 kilo verdik ha. Kaç?
Veriyoruz.
78 kiloydum ben. Sen ne kadardın?
Ben de 90 kiloydum.
Kilo verdik. Böyle aldık. Kendi buharında elektrikli, çok pismiş oğlum. Söyleseydin açmazdım. Bayağı işe yarıyor. Ne kadar aldık bunu?
100 euro aldık.
100 euroya aldık. Şeyleri de şurada görebilirsiniz. Çöp ayırma şeylerimizi.
Evet, onları da 30'ar eurodan toplam 90 euro vermiştik.
Gerçekten bunu verdiğimize inanamıyorum. Kullanmıyoruz ya. Ya
Kullanıyoruz kısmen de.
ayırıyoruz da nasıl ayırdığımızı ben bilmiyorum. Sonra buraya şey geldi. Kıcımı tırmanağa geldi. Aa, bu arada telleri aldık biz.
Dur onu da söyleyelim.
Ne kadar bu?
50 euro aldık.
Otto'dan indirimden almıştık.
Evet, şöyle bir şey.
Bu kızımın yazlığı benim.
Kızımın yazlığı. Evet, <laughs> yazın.
<laughs> Wimblock biz yaptırdık. Çünkü ya bizim kedinin atlama alışkanlığı yoktu. Ne olur ne olmaz kedi hali hani diye. Türkiye'den getirdik. Türkiye'de Onur taktı bunları.
Burada satılmıyor. Burada demirli satılmıyor.
<laughs> Evet, bu şey hani çiğneseler de yırtamadıkları.
Bu, evet, şöyle demirli şeyler, sarmalar.
Hı. Onur vallahi taktı, halletti. Koçum benim. Aferin sana.
Şöyle arkadaşlar, bayağı bir gün uğraştık değil mi?
Bir günden fazla uğraştık. Tutmadı çünkü burada geleceklere de söylemiş olalım.
Şöyle. Bazıları kalktı tabii aşağılarda ama gene böyle yaptık yani şu şekilde.
Evleri kafamıza göre delip çakamadığımız için yani o da tabii ki yani.
Yapıştırmamız gerekti.
Bu bankı biz buraya aldık. Kızımın hani kış köşesi devam ediyor. Tuvaleti açık havada kakası <laughs> <laughs> Seviyor.
Seviyor.
Fresh yani. Öyle işte balkonumuz, çok şanslıyız. Balkonumuz var arkadaşlar.
Bench'i de yani onu da 80 euroya almışız.
Yine Ikea'dan aldık.
O oturduğumuz Ikea'dan almışız.
Çok şanslıyız. Artık HVG'nin konutlarında yaşıyoruz biz. Hem kiralar arttı hem balkonları küçülttüler. Bu eski evlerinden şanslılık.
Evet. Bir de manzaramız şöyle.
Tamam, çok şimdi kapımıza yayılır insanlar.
Güzel ama.
Burada ben sana bir ışığı tanıtmak için devralmak istiyorum kamerayı senden, olur mu? Bizim evde değişen en büyük değişiklik yani diyeyim Onurcuğum.
Evet, geçen <laughs> yıl Kasım aylarında Black Friday sebebiyle çok çılgın indirimler vardı.
<laughs> Şöyle bir şey geldi bize.
Biz de çekiyoruz ediyoruz işte YouTube'da turuncu koltuk çekiyoruz.
Turuncu koltuk falan.
Biraz hani profesyonel ekipmanlara geçelim dedik. Ring light vardı bizde. Şurada da bir tane var.
Bunu aldık.
Yani iki tane aldık. Bunlar tanesi normalde 150 euroydu ışıkların. Biz bunları 70 euroya alınca aslında 202 tane aldık ama 150 euroya almış olduk. Üzerine de böyle bir şey aldık. Bilmiyorum, 60-70 euro da galiba bu dışı. Dışarısına taktığımız şey. Şu gridli işte daha ışığı şey yapıyor. Tek bir yere fokus yapıyor. Arka tarafı çok şey yapmıyor. Böyle güzel bir şeyimiz oldu. Nasıl?
Yani bir şey diyeceğim sana.
Evet.
Yani şimdi turuncu koltuğa bize misafir olarak gelip de göç hikayelerini anlatan insanlar bu işin karşısına mı oturuyor?
Aynen öyle. Bu işin karşısında oturuyor.
Evet.
Bu arada arkadaşlar, evet.
Zamanı geldi zamanı.
Zamanı geldi. Göç hikayelerini de daha doğrusu Turuncu Koltuk serimizi de üyelere özel bölüme aktardık. Üyeliklerimize de bakabilirsiniz. Eğer ilgileniyorsanız, hani bu hikayelerle Almanya'ya gelmeyi düşünüyorsanız da oradan şey yapabilirsiniz. Sorularınız varsa da hemen alta tekrar bir banner geçelim.
Sorularınız varsa da Berrakko'ya ulaşabilirsiniz.
Evet.
Ulaşın.
Genel olarak ışıkların hikayesi böyle. Onlar değişti bir.
Ama bayağı iyi yani.
Gayet güzel oldu. Ondan sonra bu koltukları almıştık zaten. İlk taşındığımız zaman almıştık. Bunu 250 euroya almışız. Bunu da 550 euroya almışız.
Çalıştık ha bakın.
Evet, biz fiyatları çıkardık.
Çalıştık yani.
Bayağı çalıştık.
Çalışkan bir çiftiz yani. Bu arada ben genelde burada hani yayılmayı çok seviyorum. Biz Onur'la böyle boş zamanımızda oyun oynamayı da çok seviyoruz değil mi Onur?
Mobile Legends favorimiz.
Abi şuna bildiğin iki kişi oturabiliyorsun. Bir gün büyük evim olursa bundan bir tane daha istiyorum.
Ece'nin köşesi burası. Benim köşem de burası. O yüzden de masa orada duruyor.
Tut. Bak Onur'un oturma şekli de bu burada. Abi şöyle oturuyor. Anladın mı? Hani yastık yastık görevi değil, popoluk gibi oluyor. Onur böyle kalktığı zaman böyle bir şeyler oluyor yastıklara, ben düzeltiyorum. Şimdi şunu da söyleyeyim. Ev vlogumuza gelen varsa lütfen ev vlogumuzun ilk halini izlesin. Bizdeki gelişmeyi de göreceksiniz.
Hemen şuraya koyalım.
Aynen.
Evet, neredeyiz şimdi?
Tekli koltuk. <laughs>
Tekli koltuğu da. Bunu da 60 liraya almıştık. Gene Ikea'dan.
Bununla sis takılıyor genelde.
Bu sisin koltuğu.
Burada tripodumuz var. DJI'nin tripodu. Burada yine
Bu ışığı da gene bu ana gövdesini 50 euroya. Şuna da 30 euro verdik. Şu lambasına da.
bununla planları var ama birazcık daha zaman lazım. Patlatacağım.
Neyse. Burası da şey köşemiz.
Ne köşesi?
Ne köşemiz olsun? Adı ne olsun?
Ivır zıvır köşemiz.
Ivır zıvır köşesi. Gençlik fotoğrafımız falan var abi işte. Diyet yaptığımız için alkolleri yok ettim.
Evet, alkoller orada duruyor. Rafa da 60 euro verdik.
Evet. Bunu da ikinci el almıştık diye hatırlıyorum.
Hayır, o masalarda içerideki. Masanın fiyatını şey yapmamışız. Bunu Ikea'dan aldık.
Hı hı.
Ikea'nın şeyinden aldık. Pazarından aldık. Pazar yerinde. Ne kadar olduğunu ama hatırlamıyorum yani, yazmamışız.
Doğru. Ama işte çok biz kullanmıyoruz artık bunu.
Sadece biz bunu kullanmıyoruz.
Yemek yemediğimiz.
Evet, yemek <laughs> yemediğimiz için.
Salata yiyoruz. <laughs>
Salata ile yediğimiz için. Şunlara 40'ar euro galiba. 40'ar eurodan 80 euro vermiştik. Şu sandalyelere. Şöyle. Gayet rahatlar.
Sonra tamamlamadık çünkü iki kişi olduğumuz için misafirimiz de sürekli olmuyor bizim.
Şunları almıştık sonra da. Bunlar üst üste katlanabildiği için hani bir köşeye kaldırabiliyoruz. Hatta mutfakta da var. Birazdan gireriz oraya da.
Mutfakta da var aynen.
Aynen.
Ama kullanışlı güzel. Böyle öbür türlü eski usul hani Türk oturma odalarında olan o masalardan alsaydık muhtemelen hiç yerimiz kalmayacaktı bu ekipmanlar için. O yüzden. Sonra bir de şu ışıkları da aldık bu arada. Onu da söyleyelim. Çok memnunuz. Hatta kodumuz vardı, aşağıya koyarız.
Bırakabiliriz aynen. Onlar da arka plan ışıkları.
Arka plan. Bunu da biz yaptık. ChatGPT ile, yapay zeka ile.
Evet. Yapay zeka ile tablo yapıp bastırdık.
Bazı insanlar anlamıyor. Bu sivilizasyonu benim için resmediyor.
Bir anlatsana bize tam olarak neyi anlattığını.
Şimdi bu bir hani bir ırkçılık gibi değil. Yani bu iklimsel ortamda genelde sıcaktan korumak için insanlar böyle giyindiğinden. Yani burada hayalini kurduğumuz bir hayat var. Batı özentiliği gibi değil de daha refah, daha böyle hukukun, can sağlığının, güvenliğin olduğu bir yerde yaşama fikrini bizim için resmediyor. İşte kuşlar, çıplak kadın, asla benzemeyen ama olmayası gerektiğini anladınız siz ne olduğunu.
Televizyon kulesi.
Öyle şimdi bu adam buradan yürüyecek yavaş yavaş. Ayakları yanacak çünkü her gülün bir dikeni vardır. Sonra şık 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 şık.
Sonra refah.
Ayna.
Ayna. Ne kadar almışız? Aynayı da 140 euroya almışız.
Ama çok iyi yani. Bir de bunu taşıyabiliyorsun. Çok hafif biliyor musunuz?
Evet.
Ikea'dan. Öyle güzel. Bakın şurada nazar boncuğu var. Aha böyle şey gibi nazar değmesin diye. Bunu Roma'dan aldım. Bu eklendi. Onun dışında bu köşemiz aynı arkadaşlar.
Bu rafları 20'şer euroya almıştık.
Raflar. Hı hı.
Alt rafı da 60 euroya almıştık sanırım.
Şu televizyon ünitesini.
Televizyon ünitesini.
Ya bunlar aslında bir takım gibi fark etmişsinizdir. Yani Ikea'da da genelde aynı yerdeydi biz bunları alırken.
Aynen.
Televizyon ne kadar aldık?
550 euroya aldık. 2 yıl önce galiba Black Friday'den yapıştırmıştık indirimi.
Asla çalışmayan saatimiz
Burada bir ünitemiz var. Bir içecek şaraplıktı.
şaraplıktı.
Biz alkolü bırakana kadar. Bunu da yaklaşık 50-60 euroya sanırım almıştık.
Bunu da TK Maxx'ten aldık şeyi.
Şaraplık 50 euro aldık. Aynen. Bu da 20 euro falandı değil mi? Şu gayet rengi nedeniyle yani çok çalıştırmıyoruz ama rengi güzel.
Aynen öyle bir şey. Aynen. Güzel bir köşe ama bakın böyle kitabım var. Böyle tablolarım var. Bunları da Zalando'dan almıştık zamanında.
Zalando Lounge'dan aldık. Hatta evin ilk şeyleriydi. İlk taşındık. Daha yani sözleşmeyi imzaladık.
Tabloları.
Daha taşınmadan şuradaki düşünen adam Ya da şeyi.
Düşünen adammış tablonun ismi aynen. Bakın ama çok güzel.
Şöyle.
Şurada köşemiz var. Şöyle şurayı da göstereyim. Böyle. Seviyoruz ya. Büyük ev nasip olursa çok güzel olacağını düşünüyorum.
Buyurun. Evet
İzleyin, abone olun, yorum bırakın. Şu saati donduralım artık. <laughs>
şimdi mutfağa geldik. İşin en çileli <laughs> kısmıydı galiba burası.
Zordu.
Bütün her şeyi biz Ikea'da planladık. Bu ürünleri de yani şunu ve şunu da aynı zamanda Ikea'dan aldık. Komple işçilik dahil işte 3500 civarında ürünlere verdik. 1500 euro civarında da evdeki bütün işçilik aslında. O ışıkların takılması vesaire dahil 1500 euro civarında işçiliğe verdik.
Hı hı.
Totalde 5000 euro buraya harcamış olduk.
Hı hı.
Onun dışında burada bir tane şeyimiz var. Bulaşık makinemiz var.
<laughs> Biz çamaşırları burada yıkıyoruz arkadaşlar.
Bulaşık <laughs> makinesine de 400 euro verdik.
Biz
Onun dışında fırınımıza da 400 euro verdik. Şöyle bir buzdolabımız var. Buzdolabımıza da 600 euro verdik. Bunların hepsini Otto'dan aldık. Burada da güzel şeyimiz ve diyet listelerimiz de hemen burada duruyor.
Bakar mısınız? Böyle bir listeye açız ya.
Açız Emel abla. <laughs>
<laughs> Emel abla. Emel abla!
Böyle bir köşemiz var. Bunların teker teker fiyatlarını bilmiyoruz ama sandalyelerde bunlar aynen.
O bahsettiğimiz sandalyeler.
Burası da böyle.
Bunlar da saklama alanının çok yerimiz olmadığı için Ikea'dan böyle şeyler çözdük yani. Kahve makinemiz hala çalışıyor. Şoktayım yani.
Evet, bu arada cidden yani hani bir yıl sonra geri bildirim hani revize edelim.
İnanılmaz bozulmadı yani.
Cidden mükemmel, hiçbir şey olmadan çalışıyor.
Hiçbir şey olmadı ve bu otomatik versiyonu değil ha. İlk çıkan versiyonu yani ona rağmen.
Aynen, bayağı güzel. Gene bu köşemiz de aynı şekilde devam ediyor.
Ediyor. Hadi gidelim.
Şöyle bir tartı aldık. Her sabah tartılma zorunluluğumuzla.
<laughs>
Ece'nin kameramanlık <laughs> skill'leri bildirir misin? <laughs>
Kamera şey dedi. <laughs> Beni bırakıp gidiyor.
Evet. Şurada arkadaşlar.
Bakın burada da hep göster geçen <laughs> videoda da vardı. Çıplak kadınlarımı göstermeden şey yapamam.
Afrika'dan gelmiştim bunlar.
Aynen, annemler yatıya giderken bayağı el işçiliği arasanız bulamayacağınız tarzda çatlarmış videoda. Evet, kızımın köşesi aynı şekilde duruyor. Hiçbir şey değişmedi. Tek güncellenen şey suluk.
Suluk değişti.
Aşırı influence oldum. Pet Libro diye bir marka varmış. Ben de alayım dedim. Kedinin işte analizini yapıyor. Ne zaman su içti içmedi bildirim geliyor falan. Ya güzel. En azından su içtiğinden haberimiz oluyor ama çok da ahım şahım bir şey değilmiş yani hani.
Ama yine bildirim geliyor. İşte kaç litre olduğunu takip ediyoruz ama biz aynı zamanda günlükte şöyle yanına su koyduğumuz için hani aslında o da tam gerçeği yansıtmıyor diyelim ama şöyle Bluetooth'a bağlı bayağı her şeyi söyleyen, işte ne kadar ne zaman değişim olması gerektiğini vesaire söyleyen bir cihaz.
Çünkü öyle seviyor. Aynen. 100 euroydu o da bu arada.
Böyle bir tuvalet köşemiz var.
Tuvaletini falan yeniledik.
Tuvaleti yeniledik. Çünkü metal kap işte kokuyor vesaire, plastiği, onu değiştirmemiz gerekiyordu artık.
Bir de şey ya, plastik çizildiği zaman mikroplastik çıkıyor ve zararlı hayvanlar için. O yüzden.
O yüzden buna geçtik. Altı metal.
Hı hı.
Bayağı daha şey oluyor.
Buraya girelim. Hadi buranın ne olduğunu tahmin edin.
Tahmin edin.
Senin gezdirmeni istiyorum. Ben buraya iki kişi almam.
Evet.
Evet arkadaşlar. Burası cidden çok kötü bir durumdaydı ilk aldığımız zaman. Burada böyle bir lavabo vardı. Şuranın da içine girecek şekilde. Burada bir tuvalet vardı. Allah'a emanetti. Yani çok hani açtığınız zaman kusardınız büyük ihtimalle öyleydi. Burası da boştu tabii. O yüzden çok aslında hareket alanımız da yoktu. Kimin aklına geldiyse bu kadar küçük bir yere şu kadar kocaman bir şeyi koymak. Onlara buradan selam yolluyorum cidden.
Artık yapmıyorlar ama.
Artık yapmıyorlar. Zaten yapmamaları yani şuraya bir duş koysalar da şuraya çamaşır makinesi koysaydık mükemmel olurdu ama arkadaşlar buraya küvet koymayı tercih ettikleri için böyle. O yüzden diğer seçenek opsiyon sığmadığı için buraya böyle daha merdane mantığıyla mı işleyen diyelim, dikey böyle şey dönen, farklı açıda dönen daha küçük makine aldık. Bu çamaşır makinesi AEG'nin.
Ay bu arada. Şöyle göstereyim size de.
Yani memnunuz bu şeyden değil mi? Sen söyle.
Ben çok memnunum. Yani bazen yeri geliyor makinenin ağzına sıçıyorum yani ağır bir şey yıkıyorum ediyorum ve sen ne kadar zaman oldu hiçbir şey yok makine.
2,5 yıl oldu. Gayet çalışıyor.
Yani hiçbir şey yok, tertemiz yani.
700 euro ona vermiştik. Onun dışında işte 7 kiloya kadar yıkıyor.
7 kiloya kadar yıkıyor ama bilginiz.
Bunu değiştirdik.
Ondan bahsetme çok şey ya.
Evet, bunu değiştirdik. Tuvaleti o zaman değiştirmiştik. Burayı komple onu çıkartıp oradaki o zamanki lavaboyu çıkartıp bu dolap ve bu şekilde lavabo yaptık. Bu camı taktık gibi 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 böyle bir sürü şey yaptık. Buraya da yaklaşık 700 euro bir masraf yaptık. Işıklar vesaire her şey değişti burada. Bu panomuz da diyeyim, su panosu vesaire de aşağıda. O yüzden bunu böyle çıkıp takılan bir şey yaptık buraya. Çok ağır çıkarılıp takılabilen bir şey yaptık.
Çıkap takılan.
Çok ağır bir şey yapmadık. O yüzden böyle hani hem bir yandan gözüküyor bir yandan aynalı.
Yani şey diyebilir miyiz aslında bir yaşam alanı yaratmaya çalıştık bu kadar küçük bir alanda yani gerçekten.
Çalıştık. Evet. Çalıştık. Bu koşullarda bir cidden çalıştık diyelim.
Bu kadar yani. Bu arada zaten çıktığımızda çok entelektüel bir çift olduğumuz için sevgili hocamız, evet,
Burak Hoca'nın da evet burada bize ev hediyesiyle devam edelim.
yine bir sivilizasyon.
Evet, bir batı doğu çatışması mı diyeyim, senkronizasyonu mu diyeyim bilmiyorum ama interkültürel bir, multikultürel bir çalışma.
İnterkültürel bir, multikultürel.
Burası girişimiz, ana kapımız.
Belli olmadığını düşünüyorum, o yüzden söyleyelim.
Nasıl giriş? Böyle bir aynamız var burada. Burada da bir rafımız var. Bu raflar da aslında o içerideki serinin devamı, yani onun şeyi.
Çerçici dükkanı gibi.
Çarşı dükkanı. Bu da 20 euro. O ayna da ne kadardı? Bu da 60 euroya almışız bunu da. Bu da 20 euro. Onun dışında böyle bir şey aldık buraya.
Bu arada chakra love ya. Chakra love yani.
Onun dışında böyle bir şey aldık buraya. Bizim şeyimiz.
Çok yani burası bize bir boş geliyordu, anlatabildim mi?
Evet. Dedik hemen dolduralım.
Hemen dolduralım.
Öyle bir yapacaklarımızı, edeceklerimizi yazıyoruz diyelim. Gelin bakalım.
Tablo Ikea'dan bu arada. Ikea'da böyle çok güzel şeyler satılıyor. Print out resimler satılıyor. Sen çerçeveliyorsun.
Aynen. Aslında hepsini yani resim de içindeki resim ve çerçeve her şey Ikea'dan.
Burası bayağı değişti.
Odamızı değiştirdik, bayağı bir değiştirdik.
<laughs>
Resmen bir ara şey yapamadık. Hani nasıl bunu organize edeceğimizi bilemedik. Böyle bir böyle koyduk masaları, bir böyle koyduk, bir öyle koyduk, olmadı. En son böyle bir şey aklımıza geldi çünkü evet, çünkü birbirimizden uzak olmamız gerekiyordu.
Bu hali ama en ferah hali değil mi? Yani alanın da açık oldu.
Hani o mikrofonlar çatışıyor, ediyor, aralar dar vesaire. Bir de şeyi fark ettik. Hani bu şekilde bir eski halinde olduğu zaman
İki tane Masa şey yaptık.
Hani koltuk başka bir yerde duruyor. Biz böyle koca odada hani küçücük bir yere sıkışmış gibiydik.
Evet. Bir de şey oldu, bir ara bir masayı buraya aldık, bir masayı buraya aldık. Bu sefer de götü olduk falan.
Aynen. O yüzden böyle bir şey düşündük. Böyle yaptık yani. Burası benim köşem. Burada aynı zamanda işte bugünkü gibi home office takılıyorum. Onun dışında şeyler var.
İçerikler hep burada yazıyor. O fikirler buradan çıkıyor.
Evet, burada planlama vesaire yapıyoruz. Çalışma odasıyla alakalı söyleyelim. Ha, bu kalkmayan masa. Bunu sonradan <laughs> aldığımız masa. Bu kalkan masa. Bu şekilde
Ben bunun kalktığını unuttum desem.
böyle kalkıp inebilen masa. Güzel oluyor ayakta çalışmak istenildiği zaman. Normalde bunun fiyatı Ikea'da 650. Onun da yaklaşık 400 euro. Yani yaklaşık 1000 euro aslında iki masanın hani birinci el fiyatları. Biz bunları işte Kleinanzeigen'den, yani sahibindendeki sarı sayfalardan diyeyim Türkiye'deki şeyle ikinci el aldık. Bunlar cidden az kullanılmıştı. Bu biraz daha fazla kullanılmıştı ama bu cidden bu kalkmayan.
Ama baksana hiçbir şey yok yani.
Aynen. Ama bu cidden şey yani bizim piyangomuz oldu. Bir tane evli çift. Çocuk işte kadın hamileydi. Çocuk odası hazırlıyorlardı. Adam da evden çalışıyor diye almış. Daha 3-4 ay olmuş olmamış.
Hı hı.
Hiç neredeyse kullanılmamıştı. Ve cidden böyle kelepir fiyatına bize bıraktı. İki masaya toplam 250 euro para verdik. Onun dışında Ece'nin aşağıda bilgisayarı var. Masaüstü. Bu da yaklaşık 850 euroya aldık bilgisayarı da. Onun dışında ekranlar da işte 100, 100 daha 200, 200 daha 400, 4, 200 daha 600, 700 euro civarında da ekranlar tuttu.
<laughs> Artıran var mı? <laughs> Bu arada göstermemişimdir diğer ev turunu ama çok güzel kitaplar bulmuştuk Berlin'de sanat pazarından, marketing research vesaire. Bayağı eski 2-3 euroya aldığımız bir sürü kitabımız var yani.
Evet ve biz bu şeyleri de araştırırken, daha doğrusu eğitirken, o videoyu da buraya bir yere koyalım. Bit pazarı videomuzu.
Hı hı.
Bit pazarı konseptimiz için diyeyim. Yapay zekaya bir antikacı eğittik. Onu eğitirken de bir yandan hani bir şeyleri denedik. Bazı kitapların burada şu an hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Bir tanesi buydu sanırım. Bir tanesi de şuydu galiba.
Hı hı.
Bunların da bayağı 60-70, yani bizim 1-2 euroya aldığımız şeylerin aslında cidden böyle 60-70 euro, 100 euroluk kitaplar olduğunu öğrendik bir yandan da.
Hı hı.
O yüzden buraya geldiğinizde muhakkak bit pazarlarına şöyle bir göz gezdirin diyebiliriz. Hatta geldiğinizde haber verin, birlikte çekelim.
Biz aynen çekeriz. Biz yayın açıyorduk biliyor musunuz?
Evet, biz oyun oynuyorduk, yayın açıyorduk.
Biz oyun oynuyorduk ama yani hem içerik üretmek hem kendi işimizde çalışmak bazen yorucu oluyor. O yüzden ara verdik ama bir ara başladık.
Belki bir ara başlarız tekrardan. Şuradaki şeyden bahsedelim. Koltuğu 300 liraya almıştık. Gene Ikea'nın bu istenilmeyen ya da geri iade edilen bir köşesi var ya, oradan almıştık. Kütüphaneyi 40 liraya aldık. Bu arada arkadaşlar şunu aldık. Şu Apple ne pot mu ne?
Mini pot ya, bir şeyime
Mini pot. Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani hoparlör ama hani kablolu, elektriksiz çalışmıyor.
elektriksiz çalışmıyor. Bir yere götüremiyorsunuz.
Onun dışında Siri'den çok öyle aman aman bir şey, yani hava durumunun dışında da bir şey de söylemiyor Siri.
Yani şöyle olacak. Mesela ben spor yaparken Siri'den müzik dinliyor olacağım. Telefon çalacak, Siri aç diyeceğim. Anca öyle çalışacağım.
Onun dışında müzik çal dediğin zaman da aslında yani sen Spotify'dan açıp da bir şeyi oraya yönlendirsen çalıyor da Siri müzik çal dediğinde direkt Apple Music'i algılıyor ve en bedava, sadece tek bedava parçayı falan çalıyor.
<laughs> Kimse de aramadığı için. Aynen.
Yani çok işlevsel değil.
Evet ama biz şeyiz yani, teknoloji manyağıyız. Bu sürede evet bir sürü de şey yaptık.
Şurada gördüğünüz gibi <laughs> kutularımız.
Kutularımız falan. Bu arada koltuk da açılıyor, onu da söyleyelim.
Evet.
Eğer bu modele denk gelirseniz misafir geldi mi de çok güzel yatma yeri oluyor.
Evet, yani iki kişilik 1.40'lık bir yatak oluyor aynı zamanda. Hem de altında da depolama alanı var. O yüzden gayet güzel.
Ama şimdi bunu duydunuz diye doluşmayın ha.
Şöyle bir şeyimiz var. Şöyle bir gezdiğimiz yerleri işaretlediğimiz bir Avrupa haritamız var.
Gezdiğimiz yerleri işaretliyoruz. Daha işaretlemedik.
Ya da hedef işte ülkeler vesaire diye. Genel olarak burası böyle.
Bunlar da Kazakistan'dan. Keçe. Bu bölüm benden sorulur. <laughs> Hiçbir işe yaramayan ama bir önceki ev vlogumda evin yadigarı dediğim, en çok işe yarayan parça dediğimiz portmanto şeyi. Şu anki aklım olsa kapalı alırdım. Çünkü hani birikiyor, terlikler dağınık gözüküyor falan. Dolayısıyla önerim değildir ama Otta'dan aldık. Ahşap ve bizim sevdiğimiz gibi demir olduğu için almıştık. Buna ne kadar vermiştik?
40 euro falan vermiştik büyük ihtimal.
Tamam. Peki bu perde Hati yapmıştı.
Perde Hati'den geldi.
Kaynanam bize bunu getirdi. Burayı kullanışlı bir hale getirmemiz için burayı kapamamız gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü ölü alandı burası. Bizim hem saklama alanımız hem kurutma makinemiz var. Süpürgemiz burada duruyor. Hani bunu böyle kapatıyoruz da temiz gözüküyor. Evde ekstra bir saklama alanımız yok. O yüzden mecburduk. Süpürgemiz burada.
Evet, ona en sonunda ayak aldık.
<laughs>
Şöyle. Onu da 40 euroya aldık.
Aynen. Kurutma makinemiz. Bununla alakalı da bir video çektik. Saçma sapan 10.000 küsür izlendi.
Sime.
<laughs> Sinir oldum. Açıp bakarsınız. Sırf bunun kurulumuna video çektik bir ara yani. İnanın.
Biz geyiğine çekmiştik ama insanlar ciddiye <laughs> aldı.
Bayağı izlenmiş. <laughs> İnsanlar birbirine yolluyor falan.
Bizi ürün açılımı diye. <laughs>
Ama şakası bir yana cidden çok güzel kurutuyor. Kırıştırmıyor. Tüyleri çok iyi topluyor.
Evet, bu da ne? Siemens'in IQ500 serisiydi.
IQB 10 numara cidden yani.
Onu da 650 euroya aldık.
Gayet iyi. Ayakkabılığımız basit bir şey yaptık. Burayı değiştirecektik.
Gün be gün dağılıyor ayakkabılık.
<laughs> Yani iş görüyor mu?
<laughs>
Görüyor.
Yani görüyor.
Şu an gidip de yani. Burada
Dur, ayakkabılığı da ne kadar almışız? Ayakkabılığı da 35-35 iki parça, yani iki tane var burada. 35-35 70 euro vermişiz.
bu da Ikea'nın klasik dolaplarından bu arada. Sadece kapağı yok gibi düşünebilirsiniz.
Ona da 100 euro verdik.
Aynen, biz buraya işte yiyecek, temizlik malzemeleri hepsi farklı rafta bu arada. Şey yapıyoruz, depoluyoruz. Öyle, onun dışında kedinin mamaları, zart zurt, çart çurt, katlamalı yatak falan. Kapayalım.
Evet. <laughs>
<laughs> Utanç verici bir şey söyleyebilir miyim?
Şöyle geleyim ben. Evet. Kızım ne haber? Merhaba.
Evet, bu arada oradan başlayalım.
Domatesimiz.
Benim kızımın köşesi var.
Domuzumuz.
Bu da yaz köşesi arkadaşlar. Yaz, kış köşesi.
Bu kış köşesi.
Orası yazlığı. Tırmanağı var. Tırmanağını ne kadar almıştık Onur?
Buna 100 euro vermiştik. Şöyle bir şey.
Çok güzel kullanıyor.
Bayağı büyük. Artık şuralarda da yatmaya başladı. Şu cam diye bir aralar yatmıyordu içinde.
Korkuyor da.
Güzel yanı, mesela bunu da çok seviyor saçma kışın özellikle, hani bir de burada biz yaptık.
Biz yaptık bunu. Kutudan.
Yılbaşında ona hediye <laughs> diye ev yaptık. Çok sevdi. Bir de yılbaşında burada havai fişekler patlıyor. Korkunca da buna giriyor. Bu önceki videoda bu taraftaydı ama buraya aldık. Hani burada da yatıyor siz çünkü. <laughs> Hani parfüm, zarturt, çarçurt koyuyoruz işte. Utanç verici kısma geleyim mi?
Gel bakalım.
Bir önceki vlogda da bu yatak örtüsü var videoda.
Harbiden mi? Sadece bu yok. Denk gelmiş o zaman, öyle diyelim.
<laughs> Düşün.
<laughs> Ne diyelim?
Yıkayıp yıkayıp aynısını takıyorum. Bu böyle şey, Türkiye'den aldık bu yatağı. İyi bir yataktı, sonra kırıldı, bir şeyler oldu. Yataş'tan aldık.
Yataş'tan aldık, evet. 600 euro verdik toplam. Hem getirme 300 euro, 350 euro yatağa verdik.
Çok uygun aldık ama.
250 euro civarında da getirmesini ödedik.
Aynen, çok uygun aldık şimdi.
Ama artık Ikea'ya 1.60'lık bazalı da gelmiş.
Geldi. Ya biz bunu alırken yoktu. Bizim için hani evde ben görüntü kirliliğini sevmiyorum. Şu an bile bana dağınık geliyor bu <laughs> arada. Hani bunun altındaki saklama alanı bizim hayatımızı kurtarıyor. Bu tarzda yataklarda Ikea'da yoktu ama artık gelmiş. O yüzden siz Türkiye'den getirmeyin.
1.80'lik ve 1.40'lık vardı. 1.60'lık yoktu.
Aynen.
Buraya da açıkçası hani daha fazlası sığmaz diye biz 1.60'lık baktık.
Aynen. Şunun fiyatı ne kadardı?
Onu hiç hatırlamıyorum. Şöyle bir televizyonumuz var burada. Bunu da ilk başta almıştık eve ilk taşındığımız zaman. Onu da ikinci el almıştık. Yaklaşık 150 euroya.
Almış. Ne kadar almış.
150 euroya almışız. Philips'in Ambilight. Bu arkası ışıklı vesaire. Güzel oluyor yani, bazen gece lambası gibi de kullanıyoruz.
Tosunum. Bu arada bunu da bilmiyorum, bu yoktu. Bu kadar detaya girmeye de gerek yok ama çok güzel serinletiyor abi.
Serinletiyor aynen, 60 euro falan almıştık. Gayet güzel.
Branson diye bir marka çok iş görüyor. Onun dışında dolaplarımız yine Ikea'dan.
Komple.
<laughs> Onur'un da şurası var.
Bu Ece'nin köşesi. Benim de burası var.
Bu arada aslında burada yerimiz var da hala yapmadık yani.
Evet, öyle duruyor.
Çünkü ihtiyacımız yok. Kış gelince Almanya'da ne yapıyorsun? Sweatshirt giy çık yani. Hani öyle işte. Halılar da Ikea'dan bu arada.
Evet, bu halılar da Ikea'dan. Bu halıya da 50 euro civarında bir şey vermiştik. Bunlara da totalde baktım videodan hiç hatırlamıyordum. İçler dahil. İç raflar bayağı bu arada pahalı yani, şey oluyor, ayrı ayrı yapmak. Totalde 1600 euro civarında bir para vermişiz. Bütün dolaplar ve içlerine.
Çok hızlı bitti değil mi ev turu? Çünkü bu kadar. <laughs>
Şu an 2 artı 1'e bu kadar oluyor.
Kiramızı da söyleyelim.
Evet, kiramız, biz burayı 600 liraya tutmuştuk. Ek giderlere, yani Nebenkosten dediğimiz giderlere biraz zam geldi bu 2 yıl boyunca. Hem de kiramız biraz arttı. Şu an yaklaşık 650 euro, 640 euro civarında bir şey ödüyoruz. Ama işte daha önceki serilerimizde buraya da ekleyebiliriz. Mesela gene Hovoge'nin evlerinden bir tanesi olan arkadaşlarımızın taşındığı ev. Şu an onlar yeni binalar ama hani bu süreden sonra artık Hovoge'nin minimum evler yaklaşık 900 bin euro arasında bulunuyor.
Evet. Evler yeni ama Hovoge'de de artık hani Bu kadar büyük olup da böyle fiyata bulmak.
Evet. Ve onlar 1+1. Hani böyle biraz daha hani buraya yeni gelecek insanlar için özellikle şey diyebiliriz. Yani şu an net minimumda en azından özellikle iki kişi için 1000 Euro'dan başlıyor diyeyim. O da şanslıysanız direkt dışarıda işte X kişisinin evleri, işte birinin ev kiralaması, Ahmet abinin evi, işte Zara'nın evi vesaire dediğiniz zaman olay 1500-1600 Euro'ya kadar çıkıyor. Böyle kurumlardan ev tutacağınız zaman daha ucuza geliyor ama o da işte biraz şans meselesi oluyor.
Evet, kura yapıyorlar.
Kura gibi oluyor aynen.
Ya makine seçiyor hani.
Geliyor işte evrak vesaire, bir sürü evrak istiyorlar falan. Uzun mesele. Bunların hepsini gene dediğimiz gibi hem turuncu koltuk serilerimizde bulabilirsiniz. Hepsini anlattık. Bunun için katıl üyesi olabilirsiniz. Ya da buraya ciddi anlamda, daha da ciddi anlamda gelmeyi düşünüyorsanız da Ece Hanım'dan danışmanlık alabilirsiniz. Bu şekilde size destek olabilir kendisi buraya geliş sürecinizde diyelim ve
Ne kadar güzel bir sözcüğüm var benim ya. Görüşmelere de sen. Öyle yani.
evet,
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Üçüncü kendi evimizin vlogunda görüşürüz.
artık inşallah daha büyük şeyleri çekeriz.
Yok, ben sıkılmadan eve sürekli garip garip nesneler geliyor. Işık mışık video çekiyoruz diye. Onları gösteririz size. Ne yapalım? Unboxing falan yaparız. Abone olmayı unutmayın. Zilleri açmayı unutmayın. Çünkü çok güzel Almanya'dan videolarımız geliyor. Üniversite üniversite gezdik. Değil mi?
Bir sonraki videomuz nereden? Onu da söyleyelim.
Nereden?
Stuttgart. Stuttgart.
Stuttgart'tan geliyor. Bizimle geziniz efendim. Haydi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi bay bay.